Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün LoL'de akacağız. Lütfen kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, özellikle yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanetsiniz.
Алло, малыш, можешь мне скинуть денег? Я увидела новую.
İyi. O zaman selamun aleyküm.
Selam. Sen şu an şey mi yapıyorsun?
Aleykümselam.
Kayıt mı alıyorsun?
Evet evet evet. Tabii ki.
Ee, öyle de.
Lan aleykümselam.
Bana öyle de. Arda ne yapıyorsun lan? Ne zaman?
O bizim şifreli mesaj ya dayıyla. Selamun aleyküm dediğim an anlaşıyoruz.
Kanka ben hep, bur hep buradayım da ben. Şey ya.
Oğlum niye hiç uğramıyorsun lan? Trendyol sayfası da attım.
Oğlum Uğur'la Muğur'la takılıyoruz işte ya. He takip ettim.
Ettin mi takip?
E, Herhalde canım. Attığın gibi ettim.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Demek ki biri senmişsin.
Adam adam.
Üç kişi falan takip etti biliyor musun ondan?
<clears throat>
Hadi ya. Biri benim.
Çok kötü.
Sen bana linkini geri göndermedin biliyor musun? Bahsetmedin bana.
Lan gerek var mı? Benim profildeki linkten gir, oradan kopyala diyeceğim bu kadar lan.
Ha onu o sırada o sırada işte yayın mayın yapıyordum, yapamadım.
Sonra yaparsın ya.
Keşke hazırdan, yo bugün atarım, şey uyumadan atarım da.
W R W üç.
W R W. Benim o Trendyol yazısı var ya, onun üstüne bir daha Trendyol yaz.
Anladım anladım demek istediğini de.
Aynı şekilde o hesap.
Ya ben biraz zaten Instagram özürlüsüydüm. Dayıyla çözdük <laughs> yavaş yavaş.
Şimdi size bir şey diyeceğim.
Hı.
Semih bu oyun çok ağlayacak. Sylas'a karşı.
Evet, Sylas'a karşı çok sıkıntılı ya.
Oğlum siz beni ne sanıyorsunuz lan?
Sen sen ilk oyunlarda şu can çalma itemlerine bakarak ol da. Ama Ignite girmemiş ya. <clears throat>
Daha kötü oğlum, herif T P'ye girmiş amına koyayım.
İşte o yüzden lane'i kaybetmemen lazım. <laughs> İyice geri düşme diye.
Salak farmlar arasında bana dalıyor. Aa eşeğe bak eşeğe. Oğlum sen eşek misin?
Kanka ben şu vuruşu da atayım gidiyorum.
Allah razı olsun.
Ben yardım ediyorum biraz daha.
Allah razı
Çok geç gelme lan dayı lane'e.
Ben geldim geldim.
Karman ulti Q'sunu yiyip bayılmayayım. Bak şuraya geçecek o. Evet geçti.
Ne itiyorlar lan bunlar. Karma da vuruyor.
Ananı. Ah aldım. Evet dayı o da vuruyor. Lane itmeleri bizim işimize mi gelir? Dur şu benim şeyini bir dürtüyüm. O zaman görürüm.
Abi herif flash attı, Allah kahretmesin ya.
Ananı.
Skill yok ki skill.
Güzel attı lan bebe. Hayırdır kardeş? Nereye geliyorsun?
Uğur'u da görmüyorum bayağıdır kanka.
Kanka biz işte hep bizim Discord var yukarıda bir tane.
Ha sizin ahırdasınız değil mi?
Biz oradayız paso. Aynen.
Yukarıda.
Hmm, minyonlar güzel ittiler dayı, çık oradan. Bir ufak bir freeze atalım.
Arda en son bayağı iyiydi
Gel lan.
<laughs>
bu arada.
<laughs>
Arda ya.
Baktım yukarıya.
Aynen. Minyonlar itiyor.
Kitabı çizmeli Mehmet Ali öder hesabı.
Elleme.
Atilla arkada oynaması açık mı?
<laughs>
Arkada oynaması açık mı?
Yok kanki, bıraktım onu artık.
<laughs>
<laughs>
La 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 yapıyor salak Serhat ya.
Evet Lee'sin burada.
Abi benim skill shotlara bak.
Oy oy.
Geliyorum Serhat. Da W'm hiçbir şeyim yok kanka.
Olur olur olur.
Dayı sen nesin böyle dayım?
Geliyor.
Sakin ol dayıcım.
Aman Allah'ım.
<laughs>
Yoksa bir jungle gangine bot
Öldürdüm de onu.
İnşallah.
kazanılıyor mu yoksa ha?
Serhat canıma bak kanka.
Aç arkandan geliyor biraz.
Artık red'im var. Aa bunun cana bak salan kuleden yedi. İyi gel lan buraya gevşek.
Dur dayı tamam yeter, o kadar da değil. Güzel güzel.
Ananın amı kanka vuruşa bak. Bir vuruşa bak. Allah belanı vermesin ya.
Yedi.
<clears throat> Ah be, mal gibi yedik onu.
Ah Serhat be. Enti lan.
Jungle ne taraftaydı?
Red'i verdik.
Jungle öldü kanka.
Red'i. Jungle ölü kanka şu an.
Ha iyi tamam.
Dikkat et.
Yo yo güzel. Tam da
Kızlar
Adam bir kodu W canım canım sıfıra indi la. Tüh, adam canı fullendi. Buna hızlı oynasana.
Ben ona yetişemem kanka.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
dayı ya itekli ya tekli.
E'si var ya kanka, o E'ye güveniyor.
dayı tekleyip dönelim o zaman.
Abi ne ara
Kanka beni şu an dövüyor ya. Şey kule altındayım ben.
Lee Sin öyle olduğu için bize gelebilir dayı ya.
Blue, Blue'umu alayım da öyle geleyim bari.
Tamam tamam.
Tamam Q'su yoksa lan.
Bence gelme bana şu an ya. Bu canla hiçbir şey yapamam. Kill veririm direkt.
Ah be, onu tutturaydın.
Olur olur, sıkıntı yok.
Lee Sin sizlerle yüksek ihtimal.
Evet.
Bizde mi? Bence de.
Çok bas, bastılar üstümüzü.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şurayı itip dönelim hemen. Bence yetişemez ya Lee Sin. W'su yok Karma'nın zaten.
Güzel bir hasar vurdum bu herife.
Buradaydı baksana dayı, gördün gördün onu.
Gördüm. Gördüm de Vayne'in canı az, oynarız. Aha araba kaçmasın. Ah be.
Abi. Ya bütün skill.
Lee Sin bottan gelecek Semih, dikkat et.
Tam gitmiyorum zaten peşine ya.
Dayı şuna oturursa kesek.
Ben bir base atıyorum yoksa bu beni öldürecek.
Aha şuraya bak. Böyle de olmaz ki.
Şuraya geliyorum.
Hayırdır lan Karma.
Ya Ignite'ım olsa kesmiştim. Buradan geçecek bu arada herif.
Flash'ım yok ama.
W'm on saniye Serhat. Buradan oynayacak o. Çocuk arkama geçmeye çalışıyor şu anda da.
Ben de onun arkasına geçtim Semih.
Evet. Tekrar Lee Sin dönebilir bize, haberin olsun.
Evet evet geliyor bak. Karma'nın gelişinden belli zaten bir puşluk oldu.
Lee Sin evet bota gitmiş.
Semih kovala şunu kovala.
Kovalıyorum kovalıyorum. Daha adam bana W atarsa aynen böyle.
Ölmezsin dayı. Dayım.
Ya ben biliyorum böyle bir bok olacağını Serhat ya.
Ah siktir be.
Kes bari onu ya. Nice. Asist alamadım kanka.
Az siktir ya. Oynayışa bak benim.
Senin bir canın mı vardı? Tam.
Evet oğlum salak mısın amına koyayım? Adam bir tane E attı kesti beni yani. Çok belli o. Bari önümde yürü yani. Siz ne yap? Botta öldünüz mü la?
Hela. Lee Sin güzel geldi. Ya bizim de mallığımız oldu biraz da.
Hmm.
Alırız alırız. Vayne aldı mı orada seni?
Arda bir tık daha se- bence şurada altı olursan sen onu yersin ya.
Almış. <clears throat>
Ben de onu bekliyorum zaten. Şu an dövüyor da.
Herif çok free kill topladı Serhat. Hoş olmadı bu.
Drake'e gidiyor büyük bir ihtimalle.
Ben daha
Yok be.
Sanmam ya.
canım var diye şey yaptım ha.
Gidemez. Gidemez bence. Vayne döndü çünkü.
Lee Sin tek alır da.
Serhat bana bir yardıma gelirse ama bu kadar bu adam
Herif altı oldu kanka bence.
Base attım.
ittiriyorken.
Serhat bize gösterirsen adamı totemde falan oradaysa giderdik de neyse. Almıyor herhalde.
Bir minyona ben de altıyım.
Tekleyelim mi dayı?
Ananı sikeyim benim Q'ya bak.
Aha, tamam.
Tekleyelim mi?
Ha?
Tekleyelim mi diyorum.
Biraz itekleme, dur itekleme şimdi.
Ya bu herif çok kötü kanka bu arada bak. İnanılmaz kötü herif ya.
Kanka base'den geliyorum daha. Sana şöyle bir destek verebilirim anca verebilirse. Alacağız.
Alayım mı?
Alacaksan al beni.
Gelmedi. Değseydi dalacaktım.
Herif inanılmaz kötü.
Altı değil ama uyumazdı.
Bak herifin hiçbir skill shot'ı tutmuyor bana.
Ha, dayı Vayne'e ben şey, minyon kaçırtmaya
Ama
O nereye gitti peki?
çalışıyorum.
Tamam dayı ben son, last hit atıyorum ama itti ya lane.
Kanka biraz geri çekiliyor.
Aatrox yok, Sylas yok.
Hadi dayım onu of onu nasıl tutturamadım lan?
Yok yok, buralarda bir yerde o Aatrox.
Sylas yine burada la, burada burada. Geride duruyor çocuk.
Hmm,
Güzel vurduk ama onu tutturaydın ölmüşlerdi var ya.
Sylas bota geliyor.
evet.
Bize geliyormuş.
Dayı paylaş paylaş.
Sylas bota geliyor. Geri çıkın.
Çık şuraya ittim çık.
Bu da salmış herhalde burayı.
Base muhtemelen.
Şu arkaya bir totem attım.
Ha geldi.
Bence alamete oynuyor.
Arkadan geliyorlar ya.
Aa burada burada Sylas.
Dikkat et oraya.
Al istiyorsan bunu ya.
Tamam güzel lane ittiydik zaten. Şuraya ben bir toteme çıkıyorum dayı.
Lee'sini gören var mı?
Aynen.
Şu an yok.
Hı
Ama dalacaksan geldim buradan.
Dayı şu karmayı tutarsan keseriz.
Alacaksan al beni.
hı.
Sylas yine bota yürüyordu, döndü.
Tamam olsun.
Tam burada burada.
Ben şu mana yüzünü alacağım. Diğer şeye.
Altı değilim ya, boka yaramıyor ya.
Sürekli denerim ya o zaman. Sıkıntı olmaz.
Yok kanka.
Arabayı al.
Lee'sini gören var mı?
Aldım aldım. Şu an göremedik kanka daha ya.
Da olabilir ya.
Botta değil ama.
Emin değilim ama.
Bize gelebilir. Biz itiyoruz çünkü bilemiyorum. Tamam dayı biz geri oynayak. İtiyoruz ama geri çıkalım biraz.
Amına koyayım çocuğun var ya, bütün skill'ler boşa gitti kanka. Abi nefret ediyorum şu çardan ya.
Hattaymış.
Dayı burada totemleri var.
Alabilir.
Güzel iki yedi.
Gelirse eğer karma ki gördü. Ha tamam bottaymış Lee Sin.
Kanka vur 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 vur. Bir tane daha Q alırsın onu.
Kanka şeyim yok ya.
Ha güzel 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 güzel.
Şeyim Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Skill'lerin hepsi hulldown'da ya, sıfır damage'im var bir tane.
Bu ne yapıyor lan? Nasıl ne de polis farkında. Yok dayı ya yetmiyor. Son şeye yetişemiyorum. Sen ne yapıyorsun la beyin?
Bu farm sana yetecek değil mi?
Tamam.
Last hit devam dayım. Ah bir flash'ım olaydı keserdik şunları da.
Benim şu değerse adama
Hop.
Öldü zaten la. Öldü öldü. Öl. Aa! Serhat canına bak kanka herifin. Öldü diye bıraktım, flash atacaktım ya.
o değseydi ölmüştü kanka.
Çok iyi. Ah be.
Adam flash'la kaçtı lan.
Oğlum altı oldu lan. Karma döndüğü için. <laughs> Şerefsiz. Neyse ben de altı olacağım dayı. Karma yokken bunu kesebiliriz ha. Ultim geliyor.
Hı.
Geldi.
Ben ejdere geliyorum. Sen şurayı ittirek de hızlıca
Tamam biz lane itelim dayı. En kötü kesemezsek Drake'e gideriz.
Ben base atmam lazım. Ananı sikeyim.
Benim can bir tık yok ama.
Aha yedim al. Gel gel gel. Lee Sin de gelirse.
Hiçbir şey yapamadım. Lee Sin burada burada.
Lee Sin tapta.
Aa, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye.
Ah be dayım. Lan tut lan şunu tuttur lan. Ananı avradını senin. Hadi.
O da öldü la. Hadi bir tane daha vur. Ah.
Lan geldi, karma geldi ya. Püh.
Neyse. Sıçram var ama oynayamayız herhalde ya. Lee Sin nerede şu an?
Dayı dur.
Lee Sin öldü öldü.
Lee Sin ölmüş, tamam güzel. Devam o zaman. Sylas da yok şu an.
Sylas da base'de aynı.
Güzel. Vayne bir base attı.
Tamam. Benim
Devam devam. <clears throat> Plate'leri emçükleyelim dayıcım.
Ah, tip tip ah. İyi bari. Güzel. Level'da öne geçmem çok iyi oldu kanka bu herife karşı.
Güzel dayı.
gidip burayı
Çabuk it dayı, döneceğiz. Çabuk it, döneceğiz. Vayne gelene kadar itelim hemen.
Ya bak nasıl kaçıyor ya.
Beni nereden gördün?
Şu arkayı it, arkayı.
Bu çocuğu.
Tamam.
zaten
Vur ona da. Tamam bırak, sal bana şimdi.
Lee Sin geldi, Lee Sin geldi.
Dön. Dön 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 dön.
Geldim kanka. Uyut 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 uyut.
Yok ki.
Ha.
Ne de polis farkında.
Ya yarıda lan.
Ultisi de yok, onun da ultisi yok.
Lee Sin de aynen kesersiniz onu. Yapıştır yapıştır. Ah be. Ah be.
Oğlum kim vurdu o kadar damage'i?
Canlara bak kanka.
Onlara bak be.
Aatrox. Aatrox bomboş çar oğlum.
Kanka Lee Sin,
Bu herifi Ignite'siz zor keseriz ya.
Evet.
Oğlum Lee Sin ne yaptı bize peki orada?
Ignite bende var ya. Yoksa sallarım ben.
Lee Sin beni aldı kanka. Lee Sin bin, bin yüz vurdu amına koyayım bana zaten.
Nasıl vurdu lo o kadar?
Başta güçlü ya Lee Sin.
Lee Sin çok bence Lee Sin çok boş çar ya.
Bota gidiyor galiba.
Dayı sessizce o Drake'i bir şey yap.
Sylas geliyor mu? Yok. Var da zaten.
Bir totem at çünkü gidiyorlar. Ah.
Geliyorum bota şimdi.
Çok iyisin.
İki saniye bekleyin.
O ne lan?
Sakin, sakin oyna.
Yok
Ya bu ibne
Burada.
sıkıntı yok.
Q, Q nasıl değmiyor
ultisini açıp kaçıyor amına koyayım.
İyi, o da değdi.
la herife?
İyi oldu.
Tamam şey geliyor ya.
Aslında ben de bir roam atabilirim de adam.
Serhat geliyor. Yok gerek yok gerek yok. Hadi dayı. Dayı öleceksin lan. Tamam öldü.
Helal size.
Seni öldürtmezdim lan. Flash atmayaydın.
Yersiniz onu, niye karşınız?
Al.
Helal.
Güzel.
Al. Temiz temiz.
Gel Drake'i alalım hadi.
Lan Lee Sin geliyor kanka şimdi.
Kanka dur bir. Ben bir şurayı iteyim. Dayı sen gitme istiyorsan biz Serhat'la keseriz.
Burayı ittirelim, ben şurayı alayım. Lee Sin bende.
Birisi orada.
Gel gel. Ben de geldim.
Benim, benim can bayağı az ya benim.
Geldim kanka, ittim lane'i.
O giremez.
Dayı stun atıp çıkabilirsen seni gördü ama canlı ya.
Herifin T P'si var ya.
Şuradan gelecek.
Gel gel. Gel gel la, giremez la. Ananı sikim geldi.
<laughs>
Hadi lan.
Püh.
Hadi yat geri zekalı seni aşağı.
Çok oynayamadım da benim çiçekler
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunlar gelmeden, bot gelmeden hemen keselim.
Onlar gelirse de
Ananı sikim geldiler.
geldi.
Sylas base'e gidip T P atabilir, bota dikkat edin bak söylüyorum şimdi.
uyuturum.
Allah.
Kanka beni kesti adam.
Yetişmeye çalışıyorum. Buraya A- Abdullah bana gel.
Çok iyi.
Helal lan size.
Geliyorum geliyorum. Ben base'i koydum.
Geliyorum. Karmayı oynarız, yürü yürü.
Attım ultiyi. Tamam güzel, tamam tamam tamam.
Şey gelebilir Sylas.
Lee Sin gelecek.
Helal.
Tamam. Kanka, buradan gelir o ya, ben şuradan gideceğim.
Çık çık kanka.
Ya orospu çocuğu kaçma gel işte.
<laughs> Ya abi şu top fight'ları var ya beni irite ediyor ya.
Hı.
Ve şey yaptı adamdan <laughs> kaçma.
La bana bir yardım edin dedim ama adam geldi aldı ya.
Kanka ultisini açtığı anda
Kanka benim canım çok azdı la.
Dayı bu lane'i iteyim ben.
Niye kaçtın la?
Bakayım mı? İtme itme geliyor dayı, bize geliyor.
Seni görmedim ki. Map'e bakmadım kanka, pardon ya.
Tamam. Hatta freeze'deyim biraz.
Aynen Freeze dayı sen.
Kesermiş de işte.
Şu an bize gelecek o lane.
Burada Lee Sin var.
Şimdi Vayne de gelir zaten. Aynen aynen bize geliyor. Şurada tut dayı.
Maybet maybet.
Şurada tut.
Lee Sin bottayım.
Vayne geldi. Şurada tut hemen. Şurada tut hemen. Tamam sal sal sal. Geliyorum ben.
Lee Sin'e dikkat edin botta.
Tamam. Ben şey aldım dayı. Rüzgar niddeti aldım. Karşı tank olacak şey var. Bir Aatrox var. Ona da Dominik çekerim.
Ferhat bunun canını görüyor musun?
Hadi dayı şunları almadan duramıyorum.
Kanka ta bottayım ben.
Çabuk.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim.
Bu buradan gitmez ama haberin olsun.
Dikkat et ama. Ha.
Geliyorum.
Çok vurmasın sana minyonlarla birlikte. Tamam güzel.
Hop onu da yemedik. Çok iyi. Süper. Dayı ben
Oo senin şeyde kaldı ya, minyonlar takıldı ya. Oh mis.
iyi oldu iyi. Hiç minyon kaçırmadım.
Aynen.
Geliyorum tapa doğru da çok yavaşım şu an.
Lee Sin'e bir tık dikkat etmek lazım ya şu an.
Bize dur dayı ben şöyle bir toteme çıkayım.
Geldim.
Biraz ağır oynasana.
Sen aynen.
Lan Tiamat yine çıkmayı unuttum Serhat, görüyor musun ya?
Kanka yavaşlattım ben bu ibneyi. Sen onu aldın.
Dayı onu tutturdun an. İyi tamam, hızını verdi.
Ben hiç gelmiyorum. Alır beni çünkü.
Bence ikiniz oynamazsanız kesemezsiniz gibi geldi bana.
Yok la yok.
Ha iyi var, nice. Bir de ses yine ölü ama.
Canı çok azdı o yüzden kanka. <laughs>
<laughs>
Dayı benim çay.
Oy.
Ben neredeysem Lee Sin de oraya geliyor ama ya. O çok sıkıntılı bir iş.
Abdullah sen niye o build'i yaptın lan? Keşke şey yapaydın. Ulti, ulti build'i yapaydın.
Ne tek atma build'i mi? Yok onu sevmiyorum ya ben. Aatrox falan da var ya.
Abdullah tek atı verirler. Lee Sin bende.
Ben tek atmayı sevmiyorum. Ben kite kite.
Yetişiyor. Oğlum o Blue'ya hayırdır lan? Geliyorum geliyorum, verme Blue'nu, verme.
Değil mi dayım?
Hı?
Tek atma build'ini oynamayı bilmeyenler yapar diyorum ha.
Oyunum altı attı.
Aa önüne geçtim, önüne geçtim, sıkıntı yok.
Dayı geldi. Serhat.
Dayı Sylas geldi.
Oyunum hala orta atıyor.
Ben kaçarım da seni bilmiyorum dayı valla.
Aatrox geliyor olabilir. Yani yürümüyormuş tamam.
Tamam sıkıntı yok.
Oğlum ne oluyor?
Tamam ben çıktım dayı da seni sattım bir tık ya. Bir skill atsan.
Ah atamadım lan.
Ulan
Ananı sikeyim, bütün skill'ler boşa gitti Serhat.
Ananı sikim ben de öldüm ya.
neyse <laughs> yine de aldın amına koyayım.
Bütün skill'ler boşa gitti. <laughs> İzledin mi beni?
Evet.
Dayı sen ölmeyeydin iyiydi la.
La ben güvendim dayı da adamın şeyini görmedim.
Of kanka ya.
Aatrox.
Şu
Aatrox yok.
Çıkabilir misin?
hep kuzunu aldım.
Sağlarda ya.
Oğlum dedim ya yürüyebilir diye.
Ananı sikeyim.
Kanka geliyorum.
<laughs> Geldim.
Ya ya bir şey amına koyayım.
Bot da size doğru geliyor olabilir ha.
Allah belanı versin senin.
Mid'le birlikte.
Allah belanı vermesin.
Abi kanka bana.
Bu ne oldu oğlum? Herif görünmez oldu.
Kanka itemi aldı ya.
Keser Serhat onu la. Keser keser.
Vichu'ya öldü o ya. Oha oğlum şunun can çekmeye bir bak.
Draktharr mı aldı? Ha. Oha.
Hadi öldü.
Helal. Çık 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 çık.
İyi.
<laughs> Beni geri çekmesi çok iyi oldu da Arda.
Arda. Arda.
Kanka yapacak bir şey yok.
Kardeşim hakkını helal et Arda.
Ben Serhat'ı korudum.
Onu kesersen word
L L'sine.
Aa!
word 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 word.
Lan.
Helal oğlum sana lan. Onu da kestiniz lan.
Onu da keser ki Trundle öküz gibi vuruyor çar ya.
Yok kanka kesemem.
Serhat öldü amına koyayım.
Bitti bitti oğlum dur lan. Ben seni kurtarmıştım ya.
<laughs> Kafanızı sikeyim. Bir daha at lan sana sikin. Allah seni kahretmesin. Adam çok kötü oynuyor kanka.
Arda ben de seni kurtarmaya döndüm kanka.
Şimdi ikiniz birden mi öldünüz yani?
Hayır ben ölmedim.
Arda yaşıyor.
Adam rezalet bu arada ya. Hallettik hallettik. Bu oyun bizde kardeşim. Adamın farma bak, altmış farmı var.
Sen orada beni gördün mü? Blue'nun orada. Benim oyun üç kere altı attı kanka.
Vallahi ben senin önüne geçtim kanka orada
Sylas nerede?
Sylas öldü dayı.
adamın Q'suna. İyi ki geçmişim, yoksa ölürmüşsün.
Valla oyun üç kere altı attı kanka. Hiçbir şey yapamadım. Geliyorum bir skill atıyorum geri gidiyorum.
Oh oh.
<laughs> Oyun altı atıyor.
Lee'sini düz vurarak kestim, Allah kahretsin.
Bunu alsaydık ya.
Aatrox'a yer mi değişti bunlar? Ne oldu? Bu buraya geldi.
Olabilir.
Olabilir kanka, evet. Aynen öyle olmuş kardeşim. Sen az önce bana artistik mi yaptıydın lan gevşek?
Sylas'ı daha kolay öldürürüz. Geliyorum.
Hayır Lee Sin geldi.
Bence de kanka.
Gördüm dayı da öldük buna ya. Ya oynayışa bak aptal herif ya. He Allah'ım ya. Neyse aldık birini de.
Gel lan buraya.
Üf la Vayne öldü.
Aa o Vayne almasaydı iyiydi ikide iki neyse.
Lan.
Bana saldı ya. Orospu çocuğu.
Lee Sin güzel geldi gene velet. Tamam öldü Lee Sin. Ultisi yok onun.
Arda.
Kanka damage yetmedi amına koyayım.
<clears throat>
Abi ward'um yok mu benim?
Kaçtı mı? Yok. Tamam aldın ya. Ultisi yok zaten.
Ejder geliyor. Arda aslında alamete girebilir mi?
Bir de ses.
Kanka kuleyi alayım dedim ama.
Bir de ses amına koyayım, tapa gelmiş Arda.
Lan
Öldüremez ya Arda'yı. Bence Arda onu deler. Ben öyle gördüm Arda'yı.
Kesersin bence de lan.
gel lan. Senin var ya.
Ben Arda'nın gücünü gördüm. Ben Arda'nın gücü gördüm.
Nasıl gaza geldi amına koyayım saniye.
<laughs> Ama alıyor zaten.
Ultisi bitti adam bir de. Salağın ultisi bitti bir de.
Lan bunlar nasıl çıkar lan böyle?
<laughs> İki ay savaşıyor yukarıda dönem.
Ya benim de ultim bitti işte.
<laughs>
Hiçbir şey olmaz.
Dayı itekleyebilirim kafamı sikeyim ya.
<laughs> Geliyor mu? Bu bana dalar.
Dayı artık iteklemek mantıklı gelmiyor çünkü çok şey yapıyorlar ya, adam bekliyorlar.
Ben de geliyorum lan.
Ha gel gel Vayne eşeğe gel.
Ölme Arda.
Kanka
Arda ölmez ya. Ultim yok kanka ama ona göre.
Dayı ku- kuleye, kuleyi alalım da.
Arda ağlar ölmez ölmez. Dal Serhat direkt slow'la bir şey yap. Geliyorum ben. Allah seni kahretmesin.
Dayı dur.
Mükemmel solomu gördün mü peki?
Dayı dikkat et.
Göster oğlum herifi bize.
Hadi şu kuleyi alalım da çıkalım. Aa Sylas geliyor. Dayı Sylas Sylas.
Onunu avradın Arda, sana salacaktım ben bu adamı.
Lee Sin de burada, Lee Sin de burada. Dayı çabuk çık.
yok lan.
W ya kaçın oradan.
Hiç önemli değil.
Çık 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 dayı sen çık.
Çok güzel yakaladın da duvara yakın gitme lan Abdullah.
Şuna.
Sıkıntı yok.
Helal lan. Direkt geldi bu arada.
Dayı kule, kule altı oynarlar belki bize.
Ya bunu alıyorsak direkt bırakıyoruz kanka herhalde.
Deneyemezler şu an.
Siz kesersiniz, ben mid itmeye gidiyorum.
Drake'e gidiyorlar, Drake'e.
Aynen aynen.
Adamlardan bota gideceğim.
<clears throat> Evet Drake'e başladılar.
Yok.
Yok başlamadı. Lee Sin burada bizi bekliyor.
Ya onlar da objektif falan yok. Lee Sin'leri jort.
Ee, ejderi de almıyor bunlar.
Amına kodumun eşeği seni, gel bakayım buraya.
Bir de geliyor mu o zaman?
Ah be dayım ona var ya tuttursaydın alırdık. Ay dayı oraya dikkat et.
Ha, Sylas da geldi. Sylas da sizde. Geliyorum ben de.
Aatrox da yok. Aatrox da yok.
Çok iyisiniz.
Orada mı lan?
Geldim. Onların alayını kestik kanka. Çok iyisiniz.
Allah belanı versin, bir sal beni daha. Allah Allah. Ne sende onlar.
Öleceksin mi kanka?
Öldü öldü o da öldü.
Abi ölmüyor çocuk, inanılmaz ya.
Lee Sin'e bak gene gözüne beni kestirdi ya.
Aa, İtiyorum lane Abdullah.
İt it. Oraya it.
Ben toptan yarıyorum.
Drake alın siz istiyorsanız.
Sen alabilir misin tek?
Alırım alırım.
Alırsın ya sen, ben sana güvendim.
Ben kuleyi aldım.
Ya ne yapayım?
B atıyorum. Aatrox bana gelecek bence. Topa gelir diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Bu ejder hızlandı ha. Tara geldi.
Oğlum bu ne lan, hem sinsi pençe çıkıp hem kararma çıkabilen var.
Şey yapabilir misin kanka? Bota geçebilir misin sen? Arda?
Ha kanka?
Bota geçme şansın var mı? Ha, aynen.
Hemen hemen hiç sıkıntı
Dayı sen topa gel benimle.
Geliyorum.
yok. İki- Zaten hepimiz kuleleri almışız.
Yalnız Vayne'e karşı biraz ı, osurabilirsin ya Arda.
Aynen aynen. Ama aynen biraz şey oynasan da.
Evet.
Biz şu Aatrox'u kesersek geleceğiz geri zaten ben.
Tam var ya Vayne, Vayne senin tam hard
Ben Arda'nın yanında takılırım.
Çünkü çünkü tam şey olmaya başladı
counter'ı <laughs> kanka.
Aynen aynen.
artık oyun. Hepsi bize gelmeye başladılar. dört dört. O yüzden şey yapmak istemiyorum.
Ana koydum. Direkt kaçıyor kahpe. Daha demin üstüme geliyordu lan, ne
Arda beş saniye set.
Helalsin dayı.
oldu? Bota ben de geliyorum kanka.
Arda geldim.
Hadi siktir git geri zekalı.
Ah.
Oyna işe bak.
Arda onu, o beni itmesin ya.
Ben de kesiyorum.
Aynen şimdi onların yapacağını biz onlara yaptık. On numara oldu. Gel dayı biz itelim buraya. Gelecek adam yok.
Karmayı yedim diyeceğim.
<laughs>
Oğlum ben gelene kadar adamlar öldü kanka ya.
Dedi kanka bunlara.
Hı.
Ay işte bu sıkıntı ya. Ya oğlum amına kodumu çar bu nasıl hasar? Çıldıracağım ha.
Lee Sin hala düşmemiş, hala A D kasıyor çünkü eşek.
La öyle bir vuruyor ki kombosuyla.
Ananı sikeyim.
Evet.
Ananı sikeyim. Dayı Zonya basamadım. Aha öldüm.
Emin topa çıktı.
Helal lan dayı, güzel oldu güzel. Şerefsiz ayar oldum ya.
Kestiler. E, Baron geliyor lan herhalde. Değil mi? Baron mu geliyor, alamet mi? Abi daha
Yok yok.
Aatrox mu?
mı alamet
Gel gel
Sylas verdi.
geliyor?
Sylas verdi.
gel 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 gel.
Sakin sakin.
Gel kısır.
Çok kötü oğlum Sylas'la yapıştırın. Kaçmıştır o ya.
Nerede?
Kaçmıştır o ya.
Adam köyü yok.
Bu, burada vardı var bu arada.
Benim peşimdeydi.
<laughs>
Bir rap yazmış.
Aa, adam saldı ya la seni.
Ay oğlum ben bu Q'ları nereye atıyorum ya?
<laughs> Aatrox'u gelişi bak.
Kanka gel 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 gel. Anasını anasını. Ha o iyi bak.
Abi herife düz vurarak kesmeye çalışıyorum herifi ya. Allah geri çıkın kanka, benim hiçbir skillim kalmadı, enerjilerim bitti.
Siz orada biraz, siz orada biraz hoşaf gibi kalacaksınız ama.
Aa!
Aa Vayne kesmedi salak Vayne.
Allah belanızı vermesin. Çok kötüyüm, çık. Çık, enerjim bitti.
Kanka nereye çıkayım şimdi?
Bak, geldim abi geldim abi geldim abi.
Geldik geldik geldik.
Amına koyduklarım. Kurtlar sofrasına bırakıp kaçtınız beni.
Helal.
Oy.
Hadi. Neredesiniz? İpneler hadi.
Çok kötü gitti oğlum bütün skill'ler ya. Niye öyle oldu?
Üstü köpürür hey
Canım var ya Lee Sin çekmişti. Adam oynayınca şu an. Allah.
Nerede? Ahmet nerede lan?
canım rinanay.
Ahmet. Ahmet oyunlara ara verdi kardeşim.
Ahmet iş adamı oldu kanka.
Aynen. <laughs>
İş adamı derken.
La yok ya. Oyun oynamıyor kanka.
İş insanı Ali Bey.
Oo. Vurdu mu bari oradan?
Ne yaptı mı?
Vurdu mu diyorum oradan.
Daha değil ya.
Maniyi. <laughs>
İnşallah olur.
Ben şuna doğru yöneliyorum.
Aynen kanka. Vurdun bana ultimle ha.
Bir dakika, baron mu lan o?
Eşek seni.
<laughs>
Yat oğlum aşağı.
<laughs> Hem,
Ha geri döndüm de ah boşu boşuna öldük, görüyor musun?
İyi çaldın ha dayım.
gelin gelin. Gelin alalım baronu amına koyayım.
<laughs>
Salın gelin. Gerek de yokmuş bu arada ama.
Oyun bitti lan.
<laughs> Harbiden.
Ananı sikeyim pipe.
Aa kim o arkadaki?
Üstü yelkenden.
Atarox.
Oy.
Yarim keskin bıçak. Nerede sende o yürek? Nerede sende o yarak?
Gel aslanım. Lan eğim yok. Lan yardım edin.
Bence öldün Abdullah. Bence öldün.
Hah, oh öldüremedim al.
Lan var ya. Arda, Arda olmasa bu arada osurturdu haberin olsun.
E'm geliyordu. E'm olsaydı hiçbir şey yapamayacaktı. Dur geliyor geliyor. Bak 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 şimdi bait'e bak, bait'e bak.
Bunlar varsayımlarla yapılacak şeyler değil. O senin damage'ı <laughs> çaplı o ne?
Yok bu arada sekiz saniye.
Top top
Bak
<laughs>
play.
at bak at.
Adam gelmedi ki. Atıp atıp dönüyor, ne yapayım. Gelse baitlemiştim.
bir on dört.
Burada totemi yoktur diye düşünüp base atıyorum. Yokmuş.
Oğlum bu ne la? Vayne'i üçlü mü çıkılıyor artık?
Aynen. Yani yeni meta da pek de bir iş yaptı söyleme. Ben olsam Kraken devam.
Krakensiz nasıl ya?
Gitme.
Kraken Statics daha fazla güzel şey oluyor da.
Gitme buradan.
Aa.
Mala bak mala. Al.
Tutturuyordu lan.
<laughs>
Aa Serhat.
Vur Arda vur, ultiliyorum vur. Vur. Neyse kestin sen onu.
Ya Arda ya. Ben öldürdüm adamı.
Oha amına koyayım nasıl sende kaldı lan?
<laughs>
Kilimi çaldılar.
Vergi vergi. Orada beni yok ediyordu.
Nasıl dodge?
<laughs>
Lee Sin öyle bir... Aa Vayne geliyor arkadan.
Amına koyayım.
Bak görüyorsunuz onu. Bak ölecek o salak.
Bana gelecek Arda.
Az siktiğimin ya.
Gel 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 gel. Arda.
Lan.
Allah seni kahretmesin Arda.
Sen öldürdün sen onu.
Yarramı öldürdüm.
Ay geliyorum gelemiyorum.
Sen şimdi bir W yapacaksın.
Gerek yok dayım.
Heh, tamam.
Oh.
Isırdı.
Oh yeah.
Kardeşim o benimkini çalmıştı, ben de onu aldım.
Oh yeah man. Lan ben zaten alamıyordum ki, ben öyle asist aldım diye geldim.
Herkes birbirinden vergi kesiyor arkadaşlar. Olmaz öyle.
Benim skill shotlar efsane yalnız ya.
Arkadaşlar.
Arkadaş.
Arkadaşlar şuradan şey geliyor. Aatrox geliyor. Ananı sikim buradan geldi.
Kim bu? Aynen. Abdullah'ın oyun bilgisi.
İyi kaçtı. Öldü öldü. Adam öldü amına.
Ananı sikim senin ben.
Yanarak ölecek lan.
Dayım öldü ya. Allah dur oğlum dur. Dayı gel bir şey at dayı, öleceğim.
Adamın attığı skill'lere bak.
Oğlum öleceğim.
Adamın oynayışına bak kanka. E at Abdullah lan. Oy helal lan size.
Helal lan. Adamın götü çıktı.
Adamın oynayış çok kötüydü oğlum, o neydi la?
Vallahi adamın götü çıktı. Ha. Adamın oynayışı kötü değil. Abdullah güzel oynar.
Aynen öyle kardeşim, aynen öyle.
O adam yerse E'mi ultiyi yer.
Ben bekliyorum size.
Gel lan buraya.
Canım çok az olduğu için deneyim.
Ben kule alıyorum.
Aha Vayne geliyor, Vayne geliyor.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ananı sikip.
Oo beni kestiler oğlum bunlar.
Lan vur.
Ananı sikeyim.
Oo.
Dayı ölmedik canlara bak amına koyayım.
<laughs> Dayı benim canıma baksana. Oyna oyna oyna. Şimdi Aatrox delisi geliyor.
<laughs>
Gelsin gelsin em var sıkıntı yok gelsin.
Arda kill yok.
Kanka yedi tane almışım daha ne yapayım amına koyayım.
<laughs> Allah geliyor bizimki. Bak şu Sylas'a bir bak lan, hareketlere bak.
Ulti Serhat. Oğlum Sylas çok kötü ya.
Mal oğlum bu çocuk ya. Vallahi mal ya.
Baksana herifin çıktı item'a bak, Zhonya la.
Geldim.
Bitirmiyoruz mu?
Kim ölüyordu abi?
Ananı avradını.
Yine öldüm amına koyayım.
Dur kanka bizi bir sal.
Zonya'm yoktu ya.
Bakalım Arda nasıl oynuyor.
Ah!
Hı hı.
Alamadım.
Ez.
Öldün mü lan Arda sen orada?
He. Kanka dört kişi bir zahmet öleyim la.
Elinize sağlık ha. Güzel oyundu bak.
<laughs> Tank değilim.
Hadi bir oyun atalım.
Tamam. Aynen.